Arkadaşlar şimdi size öyle bir yol anlatacağım ki X'i kullanmayacaksınız. Bu bir korsan yol değil, kısa yol. Bu bir korsan yol değil, gerçek yol. Problemin şifresi deşifre oldu yine. Şimdi dostlarım, öncelikli olarak bizler bu yöntemi ne zaman uygulayacağız? En önemlisi bu. Ne zaman uygulayacağız? Satış fiyatı verilirse uygulayacağız. Ne zamanmış? Satış fiyatı verilirse uygula. Bu birincisi. Peki nasıl uygulayacağız? En önemli kısımdayım. Satış fiyatını arkadaşlar, satış fiyatını çarpacağız. Neyle? Payda da verilen, pay kısmında ise istenen olacak. Ve biz arkadaşlar bu verilen ve isteneni yüz üzerinden değerlendireceğiz. Yani maliyeti arkadaşlar, maliyeti yüz olarak alacağız. Şimdi anlattığım zaman süper bir şekilde anlayacaksınız. Dikkat edin arkadaşlarım. Şimdi şu soruda bir uygulayalım. Verilen ne? yüzde otuz karlı fiyatı yüz doksan beş diyor. Yani satış fiyatı ne? yüz doksan beş çarpı, devam ediyorum. yüzde otuz karlı diyor. yüzde otuz karlı diyor. Bak verilen ne? Karlı. Ama ne kadar karlı? yüzde otuz. Ben ne demiştim? Maliyetime ne dedim? yüz mü dedim? O zaman bu otuzu yüze ekleyin. Çok güzel. Bak verileni kullandım şu anda. Şimdi isteneni kullanıyorum. İstenen ne arkadaşlar? Maliyet fiyatı. İstenen maliyet fiyatı. Maliyet de neydi? yüzdü. Ya bakın X falan kullanmadık arkadaşlar. Böyle dolu şifre var bende. Şimdi devam ediyorum. yüz doksan beş çarpı yüz bölü yüz otuz. Çat çat. Bunu da buna böldüm. on beş. on beş ile onu çarptım, ne oldu? yüz elli. Demek ki maliyet fiyatı ne olacak? yüz elli olacak. Bitti. E hocam her soruda oluyor mu? Zor, şimdi sınavda çıkabilecek bir düzeyde problem de çözeceğim. Ama şunu bir iyice öğrenelim. Şimdi bir tane daha yapıyorum arkadaşlarım. Dikkat edin. yüzde kırk karlı, yüzde kırk zararlı fiyatı doksan. Verilen ne? Bak ne demişiz? Satış fiyatı. Satış fiyatı ne? doksan. Verilen ne? Bak zararlı. Ne kadar zararlı? kırk zararlı. O zaman payda da ne olacak? Bak paydaya ne yazıyoruz? Verilen yazıyoruz değil mi? Verilen ne? yüz eksi kırk. Tamam mı? Niye verilen? yüzde kırk zararlı çünkü. Verilen bu. İstenen ne? Maliyet. Maliyet neydi? yüz diye değerlendiriyoruz. X filan kullanmak yok. Yektuğ mat X'ten nefret eder. Şu adamı tanıyın artık. Sıfırla sıfır gitti. doksan altıya bölün on beş. on beşte de onu çarpın ne oldu? yüz elli T L oldu. Bitti. X falan yok. E hocam zorlarında ne yapacağız? Ya zorunu da çözeceğim. Bir sakin. Bir sakin, bir sakin. Şimdi devam ediyorum. Olayı bir level ileri taşıyorum arkadaşlar. Şimdiki iki soruda ileri taşıyorum.
Bir ürünün satış fiyatı üründen yüzde yirmi beş kar edilecek şekilde belirlenirse satış fiyatı iki yüz T L oluyorsa yüzde kırk zarar edecek şekilde belirlenirse satış fiyatı kaç T L olur? Birincisi, verilen ne? Satış fiyatı. Tamam, yöntemi uygulayabilirim. iki yüzümü yazdım. İkincisi, verilen ne? yüzde yirmi beş kar. O zaman kar verildiği için yüzde yirmi beş ekliyorum. Kar diyor. İstenen ne? Bak maliyet istemiyor. Maliyet isteseydi ne diyecektim? yüz diyecektim. Ama benden maliyet istemiyor. Zararlı fiyat istiyor. E, kırk zarar maliyeti göre belirlemiyorum. O zaman burası ne olacak? yüz eksi kırk olacak. Bak dikkat et. Bir öncekinde maliyet istiyordu. Bu eksi kırk yoktu. Ama şimdi zarar istiyor. Arkadaşlar hemen bakın dikkat edin şöyle. yüz yirmi beş, yüzden kırk çıkarın altmış. Tamam mı? Şöyle gidelim. yirmi beşe bölün sekiz, yirmi beşe bölün beş, altmışı beşe bölün on iki. on iki çarpı sekiz ne oldu? doksan altı T L oldu. Ya X filan kullanmadık işte kardeşim. Yok, saniyeler sürüyor. Bak saniyeler sürüyor. Dakika olmuyor. Şu yöntemlere dikkat edin. Bir ürünün satış fiyatı üründen yüzde kırk zarar edecek şekilde belirlenirse ürünün satış fiyatı yüz elli. Verilen ne? Satış fiyatı. Ne kadar? yüz elli. Peki verilen ne? Zararlı fiyat. Ne kadar? yüzde kırk zararlı fiyat verildi bana. Bu yüz elliymiş. He, o zaman ne yapacağım? yüzden kırk çıkaracağım. Mantığını anlatacağım. Bir durun. yüzden kırk çıkaracağım. Peki istenen ne? yüzde altmış kâr edecek şekilde belirlenirse diyor. Yani o zaman ne yapacağım? yüze altmış ekleyeceğim. Bakın bir öncekinde maliyet istiyordu. Şimdi bana maliyetin üzerine altmış kar koy diyor. İşte bu. Bakalım ne oluyor arkadaşlar? yüz elli çarpı yüz altmış bölü altmış. Arkadaşlar sıfırla sıfır gider. Ee, yüz elliyi altıya bölün yirmi beş. yirmi beş çarpı on altı. O da ne yaptı? dört yüz T L. Bitti. Anlaşılmayacak bir şey yok. E hocam bunun mantığı ne? Bir de bana zor soru çöz. Şimdi zor soru da çözeceğim. Zor soru çözmeden önce mantığını söylüyorum. Bak sana adam yüzde kırk zararlı fiyatı veriyor ya. yüzde kırk zararlı fiyat demek aslında sana yüzde altmışını veriyor bir şeyin. Yani bu yüz elli e, altmışlık bir şey, altmışlık kısım. Bu yüz elli altmışlık kısım. Ben bu yüz elliyi altmışa bölüyorum, biri buluyorum. Birlik kısmı buluyorum. Bana da neyi soruyor? yüzde altmış karı. Yani yüze e, altmış daha koymam gerekiyor. yüz altmışlık kısmı soruyor. Bakın o yüzden yüz elliyi altmış parçaya bölüyorum. yüz altmış parçayla çarpıyorum. Çünkü bu yüz elli altmış parçaya eşit. E, istenen ise yüz altmış parça. Olayın mantığı bu. Başka da mantık yok. Şimdi sınav ayarında bir soruda bunu uygulayalım. Arkadaşlar şu soru tam sınav düzeyinde bir soru. Tam da sınavda karşınıza gelebilecek bir soru. Aman dikkat edin. Şimdi bu soruda yektuğ mat şifreyi uygulayacağım.
Bakayım şifreyi deşifre edebilecek miyim? İyi seyredin arkadaşlar. Nasıl bağlantı kurduğumu, size verdiğim bilgilerin nasıl yeni nesil hale dönüştüğünü görün. Önce soruyu bir okuyun, anlayın. on iki tane plastik, on tane cam bardak var. Ayça sadece plastik bardakları tamamen doldurduğunda limonatanın yüzde yirmi sekizi, sadece cam bardakları tamamen doldurduğunda limonatanın yüzde yirmisi artıyor. Tamamen dolu bir cam bardak iki yüz mililitre limonata aldığına göre tamamen dolu bir plastik bardak kaç mililitre limonata alır? X kullanmayacağım. Bak X kullanmadan şu soruyu çözeceğim. Şimdi dikkat et arkadaşım. Bana verilen ne? Bana verilen ne? Bana verilen şu. Ben bu limonatayı cam bardaklara doldurmuşum. on cam bardak çıkmış. Bir cam bardak iki yüz mililitre limonata alıyor. Peki verilen ne? iki yüz çarpı ondan iki bin mililitre limonatadan bahsediyor. Bu iki bin mililitre limonata cam bardaklara koyulabilen limonata. Peki bu neymiş arkadaşlar? Bakın verilen nedir? Hala devam ediyorum. Sadece cam bardakları tamamen doldurduğunda limonatanın yüzde yirmisi artıyor. Bak terse düşersin. Terse çok pis düşersin, çarpılırsın. yüzde yirmisi artıyorsa şu cam bardaklara kaçı koydu? Bak yüzde yirmisi arttı. yüzde sekseni koydu değil mi? yüzde sekseni koydu. He, bu cam bardaklara koyduğum iki bin mililitre limonata benim yüzde seksenime eşit. Ben bu formülü nasıl uyarlayacağım? Çok merak ediyorum yektuğ mat. Bakın iki bin verilen satış fiyatı gibi düşünüyoruz. Tamam mı? Algoritmayı öğrenelim. Çarpı çarpı. Şimdi verilen ne? yüzde sekseni, yani yüzden yirmi çıktı. Peki istenen ne arkadaşlar? Şu limonatanın bir tamamını bulayım. Çünkü birazdan onu plastik bardaklara koyacağım. Şu limonatanın ben bir tamamını bulayım. Tamamı ne? yüz arkadaşlar. Tamamı yüz. Maliyet dediğim şey nedir? Tamamıdır. Öyle düşünün, tamam mı? Burada işte uyarlamak mesela. Şu uyarlamayı görün. Arkadaşlarım şu işlemi de en hızlısından yaptığınız zaman, tamam mı? Ne geliyor? iki bin beş yüz geliyor. iki bin beş yüz mililitre. Demek ki benim elimdeki limonata iki bin beş yüz mililitre. Ben şimdi bunları, bu iki bin beş yüz mililitre limonatayı plastik bardaklara doldurduğum zaman, bakın plastik bardakları tamamen dolduğunda yüzde yirmi sekize artıyor. yüzde yirmi sekize arttıysa ben plastik bardaklara ne kadarını koydum? yüzden yirmi sekiz çıkarın arkadaşlar. Bakın burası normal yüzde problemlerin en temel kısmı. yüzde yirmi sekize artıyorsa yüzde yetmiş ikisini koydum. O zaman ben bu iki bin beş yüzün yüzde yetmiş ikisini bulmalıyım arkadaşlar. Onun ben hemen yüzde yetmiş ikisini bulmalıyım. Çünkü ben yüzde yirmi sekiz arttığına göre ben plastik bardaklara yüzde yetmiş ikisini koydum.
iki sıfır ile iki sıfır gitti. yirmi beş ile yetmiş ikiyi çarpacağım. Arkadaşlar dört tanesinden yüz gelse dörde versem on sekiz. bin sekiz yüz mililitre yapar. Ben demek ki plastik bardaklara bin sekiz yüz mililitre limonata koydum. Tamam. Peki benim plastik bardağım kaç taneydi? on iki tane miydi? O zaman ben şu bin sekiz yüzü gelin arkadaşlar on ikiye böleyim. Tamam mı? on ikiye böleyim. Ve ben kaç, bir plastik bardağın ne kadar limonata aldığını bulayım. on sekizde bir kere var. altmışta beş kere var. yüz elli geldi arkadaşlarım. O zaman bir plastik bardak yüz elli mililitre limonata alıyor. Tam sınav düzeyinde bir soruydu. Şimdi bakın arkadaşlar, bir daha anlatıyorum. Bana diyor ki benim elimde bir limonata var. Ben bu limonatayı cam bardaklara döktüm. Cam bardaklara döktüğüm zaman limonatanın yüzde yirmisi arttı. Yani yüzde yirmisini koyamadım. O zaman ben bu cam bardaklara yüzde seksenini koydum. Peki bir cam bardak ne kadar alıyor? iki yüz mililitre. Kaç cam bardak var? on tane. iki yüzde onu çarptığım zaman ne yaptı? iki bin mililitre yaptı mı? Yaptı. O zaman bu iki bin mililitre neye eşit? yüzde seksenlik kısma. Verilen ne? iki bin mililitre. Bu ne? yüzde seksene eşit. yüz eksi yirmi. İstenen ne? Limonatanın tamamı lazım. O yüzden maliyet gibi düşünüyorum. yüz alıyorum. Buradan ne oldu? iki bin beş yüz mililitre oldu. Şimdi bana diyor ki plastik bardaklara koydum. Koyduğum zaman yüzde yirmi sekizi arttı. yüzde yirmi sekiz arttı, arttıysa ben plastik bardaklara ne kadarını koyabildim? yüzde yetmiş ikisini koyabildim. iki bin beş yüzü yüzde yetmiş iki ile çarptım. bin sekiz yüz çıktı. Peki bin sekiz yüzü de ben neye bölüyorum? on ikiye. Neden? Çünkü on iki tane plastik bardak var. Ben bir plastik bardağın hacmini buluyorum. O da ne oldu? yüz elli mililitre oldu değerli arkadaşlarım. Cevabımız Ceyhan. Bu soru sonuç yayınlarının denemelerinde olan bir soruydu arkadaşlar. Ee, güzel bir soruydu. Değerli arkadaşlarım bize çok şey kattı. İşte size yeni nesil format. Yeni nesil format bu. Buna uğraşacaksın. X falan yok. Gördünüz mü? Mantık bu. Denklem bu. Neden bunu yaptığımı çok iyi anlattığımı düşünüyorum. Videoyu başa alın. Bir de hayal kurun arkadaşlar. yüz, yani bir önceki dediğim şeyi iyice düşünün.